Bunlar Sadri Bey'in üzerinden çıkanlar.
Babam.
İçinde kocanıza ait olmayan bir şey var mı? Nazan Hanım?
Hayır yok. Hepsi kocamın.
Evet. İfadenizi imzalayın. Sizi tekrar rahatsız edebiliriz. Teşekkürler.
Saat. Saati yok. Babam asla kolundan çıkarmazdı, saati yok.
Aa, doğru evet. Saat yok.
Bunlar dışında bir şey yok komiserim. Tutanaklarda yok.
Kızımın Sadri'ye hediyesiydi. Hiç kolundan çıkarmazdı. Dün de kolundaydı.
Faturası ya da kutusu falan var mı? Ya da bir sertifika. Böyle değerli saatlerin sertifikası olur.
Bilmem ki.
Suna? Yusuf nasıl oldu?
Yusuf iyi, daha iyi.
Sen?
Ben de iyiyim. Benim dışarıda biraz işim var da gitmem gerek. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Buyurun.
Ben bir saat satmak istiyordum da. Bunu.
Faturasını ya da garanti belgesini görebilir miyim?
Fatura mı?
Evet. Seri numarasına bakıp sorgulama yapmam gerekiyor. Fatura sizin adınıza mı kesildi?
Yok. Bu hediye olduğu için garanti belgesi de evdedir onun. Ben onu evde bulayım da öyle geleyim. Olur mu? İyi günler.
Ne yapıyorsun be? Atlanır mı yola öyle?
Pardon. Merhaba. Benim bir saatim var da çok acil satmam gerek.
Nasıl bir saat? Gösterseydin dükkanlara.
Ben gösterdim. Gösterdim de faturası olmadığı için herhalde ben evde kaybettim onu.
Bir bakayım abla saate.
Bu.
Vay anam vay. Abla bu saat çok kalite ha. Dünya paradır bu. Faturası almazlar tabii bunu. Satamaz.
Ya yani imkansız mı diyorsun?
Vallahi öyle abla. Zor yani.
Anladım. Sağ ol.
Abla. Bekle. Gel.
Nazan.
Canım. Çok üzgünüm. Başımız sağ olsun.
Sağ ol.
Çok üzgünüm gerçekten. Duyar duymaz geldik. Polis geldi mi?
İfadelerimizi aldılar. Adli tıbba götürecekler.
Tamam, ben buradayım. Ne lazım olursa, neye ihtiyaç olursa biz buradayız yani.
Tamam. Ah, tamam. Tamam.
Ne diyorsun abi?
Faturasını kaybettim diyorsun. Ya da orasını hiç karıştırma. <laughs> Kaç para istiyorsun?
150 bin.
O faturası olsa öyle. Burada bu saat 100 binden fazla etmez.
100 bin mi? Ama bunun ederi...
Pazarlık yok. 100 bin. O da bu Aytan'ın hatırına. İşine geliyorsa.
Tamam. Öyle olsun. 100 bin.
<laughs> Anlaştık.
Nazan Hanım. Nazan Hanım, bir açıklama alabilir miyiz lütfen?
Soruşturmayla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Soruşturmayla ilgili bir açıklama lütfen.
Arkadaşlar bir müsaade edin lütfen.
Kocanızın katili kim biliyor musunuz Nazan Hanım?
Öldürdüğünü düşünüyorsunuz?
Bir açıklama alalım lütfen Nazan Hanım.
Soruşturmayla ilgili bilgi alma şansımız var mı?
Lütfen. Küçük bir açıklama lütfen Nazan Hanım.
Eşinizin kimin öldürdüğünden şüpheleniyorsunuz?
Nazan Hanım. Şüphelendiğiniz biri var mı acaba? Nazan Hanım.
Baba! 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 Baba!
Yağmur!
Baba sana bunu yapanları bulacağım baba.
Yağmur!
O katili bulacağım ben baba.
Tamam yeter. Gel. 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 Tamam.